Merhaba, 99 derste Kur'an Arapçası 53. Ders Kelime Bilgisi. Za, Lam, Mim. Bu kök Kur'an-ı Kerim'de 315 kez tekrarlanıyormuş. Kur'an Arapçası seti Amazon, Trendyol hepsi burada adreslerinde bulunmaktadır. İlgililere duyurulur. Soldan sağa doğru gidiyoruz. Bu bazen soldan sağa diyorum. Teknik bir problem. Bilgisayarın azizliğinden kaynaklanıyor. Kusura bakmayın. Zaleme zulmetti. Zulmetti. Adaletin zıttı olarak kullanılır Kur'an-ı Kerim'de. Zulüm, zulümdür. İsim olarak, mastar olarak zulümdür. Zalim, ismi fail olarak zalim anlamındadır. Mazlum, Türkçe'de kullanılan kelimeler bunlar. Mazlum, yani zulme uğrayan kişi anlamındadır. Azlemu, ismi tafdil, daha zalim. Ezlemu, ismi tafdil, daha zalim. Zalum, çok zalim. Zallam, daha çok zalim anlamında kullanılıyor. Söyleyeyim. Sarf bilgisiyle ilgilidir bu dediklerim. Zalim ismi faildir. Normal yapısı budur. Ama ismi fail yapısında olmadığı halde ismi fail anlamında olan kelimelere sıfat-ı müşebbehe veya mübalağalı ismi fail denir. Bunların arasındaki fark nedir? Onu sarfta inşallah anlatacağım. Zalim, zalimdir. Zalum, daha çok zalimdir. Biraz daha çok zalimdir. Zallam, daha da bayağı zalim yani. Eşkıya derecesinde zalim. Galet dedi ki, Belkıs'ın bir cümlesidir. Hazreti Süleyman kıssasında geçer. Rabbi, bu Rabbi, Ya Rabbi anlamında hep karşımıza çıkıyor. Artık biliyoruz bunu. Ya Rabbi, ey Rabbim. İnni, ben, inne yapısı, ismi geldi, mütekellim yası, zalemtu nefsi, haberi, innenin haberi geliyor. Zalemtu, ben zulmettim, nefsi, kendime. Buradaki nefis kendim anlamındadır. Zalemtu nefsi. Zalemtu, tü faildir. Nefsi kendime anlamındadır. Ve ma zalemuna, ma olumsuz yapıyor. Zalemuna Zulmetmediler. Vav faildir, na mefuldür. Meful bihtir. Onlar bize zulmetmediler. Velakin aksine, bilakis fakat kânû idiler. Enfusehum yazlimun. Bu cümlenin yapısı şudur. Kânû yazlimûne enfusehum. Kânû yazlimûne enfusehum. Onlar kendilerine zulmediyorlardı. Zulmediyorlardı. Tahlil edeyim. Velakin bağlaştır. Şeddesiz olduğu için herhangi bir etkisi yoktur İrab bakımından. Kânû idiler. Kâne cümlesi var. Onu görmem gerekiyor. Oradaki vav kânenin ismidir. Yazlimûne kânenin haberidir. Yazlimûne de muzari bir fiildir. Oradaki vav faildir. Enfusehum onların onun mef'ulüdür. Öne geçerek vurgu belirtmiş. Onlar yani bizzat kendi kendilerine zulmediyorlar anlamındadır. Enfusehum yazlimûne enfusehum, enfusehum yazlimun. Vurguyu kendilerine arttırmak için öne geçmiştir. Ama yazlimûne fiilinin mef'ulüdür. Muzaf olarak gelmiş. İnna Allaha la yazlimu miskale zerratin. İnna Allaha, Allahu Teala, inne yapısı geldi gene ama haberi fiil cümlesi gelmiş. Harekesi gözükmemiş. İnna Allaha alimun. İnna Allaha alimun. La yazlimu zulmetmez. Miskale genelde müptedadan sonra fiil cümlesi geliyorsa onun faili kuvvetle muhtemel müptedadır. Müptedadaki şeydir. Yani o da hüveyle, hüvedir. Yazlimunun faili hüvedir. O da Allah'a racidir. Allah zulmetmez. Miskale zerratin. İsim tamlaması gelmiş. İzafetle gelmiş. Miskale de mef'ul olmuş. Zerre ağırlığınca kadar bile zulmetmez. Bazı yerlerde hurma çekirdeğinin lifi kadar bile zulmetmez ifadeleri kullanılır. La tazlimun ve la tuzlemun. Riba ile ilgili, faiz ile ilgili ayet-i kerimede geçer. La tazlimun, onlar siz zulmetmezsiniz. Geçişli fiil. Ve malum fiil. Ve la tuzlemun, ve siz zulme de maruz kalmazsınız. Yani ne zulmedersiniz ne de zulme maruz kalırsınız. Hem zulmetmezsiniz hem de mazlum durumunda olmaz, mazlum da olmazsınız. Adalet dengesi, teraziyi iyi dengelemek gerekir diyor. Bir tarafı ağırlık, karşı tarafı zulüm oluyor.
İnne şirke le zulmun azim. İnne şirke, şirk, inne yapısı geldi gene. Le zulmun azim. İnnallâhe alimun hakim. İnnallâhe alimun hakim. Bu cümleyi unutmuyorum. İnne şirke, şirk, le zulmün azim. Zulm haberidir. Azim sıfat cümlesi olarak gelmiş. Büyük bir zulümdür. Bu birkaç kez geçtiği için söyleyeyim. İlgililerin belki dikkatini çeker ama ileri düzey bir bilgidir. İnnenin haberinde eğer bir lam geliyorsa, innenin haberinde lam geliyorsa o lama lam-ı müzehleka, lam-ı müzehleka denir. İleri seviye bir bilgidir. Onu da kayıt koyayım. Vallahu alemu biz zalimin. Allahu Teala alemu pek iyi bilir, daha iyi bilir. Biz zalimin, zalimleri. Zalimin, zalimleri pek iyi bilir, gayet iyi bilir diyor. Allah müpteda, alemu ismi tafdil haber. Ve men kutile mazlumen. Kim meçhul kullanılmış. Şart cümlesi, şart edatıdır men. Kutile öldürülürse, meçhul, kim öldürülürse mazlumen hal olarak kullanılıyor. Mazlum olarak, suçsuz bir şekilde zulmen öldürülürse fakat cealna biz yetki verdik, kıldık. Li veliyyihi onun velisine, erkek olan birinci derecedeki akrabalarına sultanen bir yetki. Biz onun birinci derecede velilerine, erkek akrabalarına bir yetki verdik diyor. Ve men azlemu, ve men azlemu kim daha zalimdir? Azlemu ismi tafdil. Mimmen. Bunun yapısı mimmen. İkisi birleşince min, nun, mime kalp oluyor. Dolayısıyla min, mimmen. Kur'an-ı Kerim'de vardır bu ifade. Ama mimmen şeklinde gördüğüm zaman minmen, kimden, kimden, kimden anlamında kullanıldığını bilmemiz gerekiyor. İftira, iftira, iftira demek. İftira atan alallahi Allah'a kediben yalan yere Allah'a iftira atan kişiden daha zalim kim vardır? Daha zalim kim vardır? Diyor. Ve ennallâhe leyse bizallamin lil abid ve ennallâhe Allahu Teala inne enne gibi amel ediyor. Enne de inne gibi amel ediyor. İnnallâhe gibi.
İn ennallaha, Allahu Teala leyse değildir. Değildir anlamında bizallamin zulmedici değildir. Lil abid. Bir ibad var, bir de abid var. İkisi de kullar anlamındadır. Allah kullara zulmedici değildir. Zulmedici değildir. Başka bir ayet-i kerimede ve hameleha el insan. Biz emaneti dağa, göğe, dağlara teklif ettik. Ve hamelehel insan. Onlar kabul etmediler. Feebeyne en yahmilleha. Kabul etmediler. Ve hamelehel insan. Ama insan o emaneti kabul etti, sorumluluğu kabul etti. İradeyi kabul etti, sebepleri kabul etti ve ahlak sistemi ve hukuk sistemi komple irade üzerine, iradenin tercihi ve sebepler üzerine kuruludur. Bunları yıkarsanız ahlak düzeni de kalmaz, hukuk düzeni de kalmaz. O anlamda sorumluluk sahibidir insan. İnnehu, o insan, kâne idi, zalûmen cehûle. İnnenin ismi hüvedir. Ondan sonraki kâne zalûmen cehûle innenin haberidir. Kâne haberi kâne cümlesiyle gelmiş. Kâne'nin ismi hüvedir. Zamir olarak hüvedir. O da insana gider. Zalûmen cehûle haberidir. Kâne'nin haberidir. Kânallahu alimen. İnnallâhe alimun. Kânallahu alimen. O model cümleyi unutmuyorum. Teşekkürler.